Merhabalar, sizlerin dikkatine yeni bir yenilik sunuyoruz. Dünyanın ilk taşınabilir karbon analizörü. Metallerin ve alaşımların kimyasal bileşiminin lazer analizörü Lazer Z C Plus. Cihazın çalışma prensibi lazer kıvılcım emisyon spektroskopisi teknolojisine dayanmaktadır. L I B C teknolojisinde bir optik emisyon spektrometresinin aksine plazma üretiminin kaynağı bir elektrik arkı değil, yüksek güçlü, darbeli bir lazerdir. L I B C teknolojisi bilimsel laboratuvarlarda otuz yıldan fazla bir süredir kullanılmaktadır. Ancak daha yeni taşınabilir hale gelmiştir. Lazer Z C Plus analizörü ve optik emisyon spektrometreleri için argon temizlemesi gerekir. Ancak tüketimi bin kat daha az olacaktır. Bu, cihazın tutacağına uyan değiştirilebilir kartuşun altı yüz genel analiz veya karbon ile iki yüz analiz için yeterli olduğu anlamına gelir. Lazer Z C Plus kimyasal bileşim analizörü karbon, krom, nikel, alüminyum, silikon, manganez, titanyum, vanadyum, tungsten, kobalt, molibden ve düşük alaşımlı çeliklerdeki diğer elementler gibi tüm alaşım elementleri belirlemenizi sağlar. yüzde ikiden daha düşük bir karbon belirleme limitiyle. Cihaz alüminyum, bakır, nikel, titanyum, kobalt ve diğer metallere dayalı demir dışı alaşımları analiz etmenizi sağlar. Hem uluslararası A S T M standartlarına hem de G O S L'lere göre yerleşik bir malzeme markasına sahiptir. Marka, kullanıcı tarafından sınırsız genişleme imkanı ile yaklaşık beş yüz malzeme içermektedir. Çeliklerde karbon tayini için L I B C analizörünün gereksinimleri nelerdir? Yüksek frekanslı argon temizleme, yüksek güç ve lazer darbesi frekansı. Z modellerinde lazerler yaklaşık beş milijul enerji ile bir darbe üretir ve bu enerji iki nanosaniye içinde üretilir. Lazer ışınının çapı yaklaşık elli mikrondur. Bu nedenle lazer yüzeyin santimetre kare başına bir gigawatt güç sağlar. Lazer tarama taraması doğru karbon testi için bir zorunluluktur. Lazer Z, lazeri altı farklı noktaya hareket ettirir ve her noktayı yarım saniye içinde üç saniyelik bir test için analiz eder. Lazer hizmet ömrü on milyondan fazla yanık, yaklaşık sekiz on yıllık bir çalışma için bu yeterli olacaktır. Android platformunu temel alan en modern bilgisayar teknolojileri ve yazılım cihazı kontrol etmek için kullanılır ve bu herhangi bir operatörün anında ustalaşmasını sağlar.
Tam bir raporun herhangi bir elektronik ortama, e-posta veya mesajlaşma yoluyla anında iletimi, analizörden Viber, Telegram ve WhatsApp'a doğrudan aktarım. Sınırsız bellek, spektrumları hem analizör ekranında hem de harici bir P C'de görüntüleme, verileri ve spektrumları işlemek ve kendi kalibrasyonlarınızı oluşturmak için profil oluşturma programı. Herhangi bir numunenin kalitatif analizi için Element Pro programı. Jeokimyasal numunelerin, toprakların, tozların, plastik, cam, seramiklerin analizlerine yönelik programlar ekleyerek cihazın işlevselliğini genişletmek mümkündür. Benzersiz yetenekleri sayesinde Lazer Z C Plus bir X ışını floresan analizörünün prensipte tespit edemediği öğeleri tespit eder. Alüminyum alaşımlarında lityum, bor, sodyum ve kalsiyum, nikel alaşımlarında bor, çeliklerde düşük krom ve silikon, düşük alaşımlı karbon, takım çelikleri ve paslanmaz çelikte karbon, bakır alaşımlarında berilyum ve selenyum. Lazer Z C Plus şu anda dünya çapındaki hemen hemen her rafineri ve denetim şirketi tarafından manuel karbon testi için kullanılmaktadır. Lazer ve argon temizleme teknolojisini birleştiren Lazer Z C Plus, bir laboratuvara veya bir arabaya kurulan gelişmiş bir oto emisyon sistemini bir buçuk kilogram ağırlığındaki el tipi bir analizöre dönüştürür. Skiaps Lazer Z iki yüz C Plus el lazer analizörü elinizdeki mini laboratuvardır.